Şimdi VIP araçlardan sonra bu sefer dedik ki motokaravan. Ustalar çok titiz çalışıyor gördüğün gibi her şey elinden düşüyor. Bize neler çıkacak diye çok... Bir dur. Başka zaman olsa çalışmaz bu ya.
Hep patron konuşacak değil. Burada az da ben konuşayım. Dinçer Zorlu, Nadir Zorlu. Kız ben seni vurmaz mıyam?
Ve kameramanımız bize doğru geliyor. Daha önceden çekmeye başladığımız ilk defa deneyimimiz olan Alkoven karavanımızın artık şase kısmı bitti ve kupa montajı yapıldı. Sonrasında şimdi aracımızı gösterelim. O zaman baktığımızda komple bir kafes görüntüsü vardı. Şimdi aracın bütün kupası dodikleriyle birleştirildi ve tabii biz ilki biraz daha herhalde özenmiş mi oluyoruz bilmiyorum ama ilk aracımız olduğu için de biz normalde burayı boyamayacak. Buraları silikonlayınca daha güzel çıksın estetik diye aracı komple boyadık. Karavan camları, dış elektrikli tentesi zaten onu da gösteriyoruz. Bunlar falan montajı yapıldı. Yine camların montajı yapıldı ve şu anda iç kısımda hazır kaburgası kapanmamışken elektrik tesisatı hazırlanıyor. Tabii yan kapakları, bu bagaj kapakları falan montajı yapıldı. Ve bu karavanımız için biz Almanya'dan kendi orijinal yayların içine ilave yük taşınabilir şekilde bir yay daha, küçük bir yay sistemi getirttirdik. Bu da zaten herhalde anlatırken o videomuz diye var diyorum. Onu sen oraya eklersin güzel bir görüntü olarak kardeşim. Ve şu anda aracın içine baktığımız zaman mobilya aksamının alt tabanı hazırlanıyor. Hazırlanmadan önce burada bir şöyle dışarı çıkaralım. Bir Arap saçı var ki sanki. Bu da kablolama tesisatı. Bu da yanmaz kablolardan yapılıyor. Hatta şöyle içeriden gösterebiliriz. Bütün kablolarda kablo kanalı kullanıyoruz ki herhangi bir şaseyle birleşim olmasın. Bir problem yaşamayalım. Bizim için de farklı bir deneyim olaraktan başlangıç yapıyor. Ve şu anda aracın içine girdiğimiz zaman da ustalarımız aynı şekilde devam ediyor. Şu an kablonun silikonlaması yapılıyor, hatta gösterebiliriz onu. Cüneyt Ustam yapıyor. Ve bütün tesisatta aynı şekilde hepsinde kanal var. Kanal kullanarak ve sigorta panellerini ona göre geçişlerini yapıyoruz. Üst yatak kısmı hazırlandı. Şu anda tesisattan sonra komple kapatmasını yapıp devam edeceğiz. Cüneyt Ustam, kliması takılmış mı aracın?
Takılmış.
Gösterebilir miyiz onu da yukarıdan? Buradan iç paneli var komple. Yukarıda dış panel olarak takılı. Tabii kablosu çekildi. Orada TV yerleri falan da hep hazır. Bütün kablolama işleri bugün biter mi?
Biter.
Bugün bitireceğiz. Ondan sonrasında mobilya aksamının mobilya bölümünde bitiyor. Onları Lego gibi yavaş yavaş aracın üzerine toparlayacağız. Sen şimdi aracın yukarıdan klimasını ve takılmış olan elektrik tenteyi de gösterirsen en azından araçta ne ekipman ne ürünler kullandığını detaylı bir şekilde göstermiş oluruz. İzlemeye devam edin.
Sen çekim bitirmeden şimdi mobilya bölümünden haber geldi. Mobilyaları bitmiş, onlara bakalım. Ve mobilya bölümündeyiz. Ustamız o aracın mobilyalarını zaten şu anda burada da gösterebiliriz. Bunlar şu anda CNC'den geldi. Burada devamı sürüyor zaten montajın. Komple o aracımıza ait ve montajlandığında harika bir görüntü çıkacak. Zaten şurada üst kapakların birçoğu hazır. Buradan gösterebiliriz. Açıyorum mu? Elimde kalmaz değil mi? Amortisörleri takılmış, kilitleri takılmış. Şu anda bu bölüm montaja hazır şekilde bekliyor. Diğer malzemeler bittikten sonra montajını yapacağız ve ortaya harika bir güzellik çıkacak. Ondan sonrasını düşünemiyorum.